Arkadaşlar bu, bu şekilde hafta hafta programı hazırlıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba şeklinde böyle. Yani her gün mesela yirmi paragraf şeklinde. Böyle. Derece yapmanın üç yöntemi. Hedef belirle, planını yap ve istikrarlı bir şekilde planlı, planını uygula, çalış yani. Pazartesiye bakalım. yirmi paragraf, coğrafya, genel tekrar ve branş denemesi. Coğrafyada biraz ilerledim arkadaşlar. O yüzden e, genel tekrar yapıp branş denemesi çözeceğim. E, matematikte temel kavramlar soru çözümü. Yani sürekli soru çözmem gerekiyor. Matematik oturmuyor bende bir türlü. O yüzden sürekli soru çözüyorum. Hala ilk konulardayım. E, Salı gününe baktık. E, doğa ve çevre, nüfus e, çalışıp soru çözeceğim. Beşeri coğrafyadan soru çözeceğim arkadaşlar. Matematikte yine temel kavramlardan gidiyorum. Coğrafyada devam. Yani salı günkü konuya devam ediyorum. Matematikte tek çift sayılar soru çözümü şeklinde gidiyorum. Yine her gün yirmi paragrafım var. Coğrafyada ekonomik coğrafya. Devam ediyorum burada. Ve buraya cumartesi günü de coğrafyanın genel tekrarını yapıyorum. Matematikte de e, temel kavramlar, tek çift sayılar, asal sayılar komple soru çözüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Pazar günü de yirmi paragraf branş denemesi, matematikten soru çözümü. Yani cumartesi pazarım genellikle tekrar ve soru çözümleriyle geçiyor. Konu çalışmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde umarım yararlı olur. Umarım size yön. Herkes kendine göre program yapabilir arkadaşlar. Çünkü herkesin yöntemi farklı. Herkesin bildiği konular farklı. Herkesin seviyesi farklı. Herkesin öğrenme tarzı farklı. Bazı insan, bazıları mesela her gün bir, bir konu bir konu giderek çalışıyor. Ben öyle yapamıyorum. Çünkü benim iki tane çocuğum var. Çocuklu bir şekilde ders çalıştığım için bu şekilde hazırlıyorum. Çok yavaş ilerliyorum. Yani aslında yavaş değil de yavaş ilerliyorum aslında baktığında. Mesela şöyle de yapabilirsiniz. Bütün hafta boyunca coğrafyada çalışabilirsiniz. Veya bütün hafta boyunca matematik veya bir hafta boyunca Türkçe, tarih. Bu şekilde hafta boyunca bir dersle çalışabilirsiniz. E, konuların oturması için öyle de yapabilirsiniz. En başlarda öyle yapıyordum. Mesela bir hafta boyunca coğrafya çalışıyordum. Bir hafta boyunca Türkçe çalışıyordum. Türkçe ve coğrafyayı bitirdim. Şu an e, tek, konu tekrarlarını ve soru çözümlerini yapıyorum. Hangisinde eksiksem onları yapıyorum.
E, tarihte e, ve matematikte de yavaş yavaş gidiyorum. Çünkü bu ikisi de tekrar edilmesi gereken, e, matematikte sürekli sorulması, soru çözülmesi gerekiyor. Tarih de genellikle çok tekrar istiyor. O yüzden sadece soru yetmiyor, tekrar etmek lazım. Tarih, o yüzden yavaş yavaş ilerliyorum arkadaşlar. Umarım yararlı olur. Bu şekilde benim programım. Siz de arkadaşlar siz de abone olmayı ve e, takip etmeyi unutmayın. Yararlı bilgiler veriyorum. Deneyimlerimden tavsiyeler veriyorum. E, ben de tarih öğretmeniyim. O yüzden e, eski yılların da verdiği deneyimlerle sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım iki bin yirmi altı hepimizin yılı olur arkadaşlar. Başarılar.